Çay içmelik C V videosu. <laughs>
Höpürdetiyorsun ya burada insanlara karşı. Hoppa.
Şöyle birleştirip açalım, sonra ayrılırız ya.
Tamam.
Dostlar hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Ee, uzun uzun süredir çekmek istediğimiz bir videoyu çekiyoruz.
Niye ayrıldık?
Hem sizin hem bizim çok istediğimiz bir videoydu. Bu videoda C V'lerimizi böyle evireceğiz, çevireceğiz. İkimizin de aynen masada kartlar tekrardan dağıtılacak.
Altından girip üstünden çıkacağız.
Bu videoya gelmeden önce birkaç İ K'cı ile konuştuk. Profesyonel insan kaynakları dünyasından insanların videolarını izledik. Ve dedik ki gerçekten optimum bir C V nasıl hazırlanır? Kısa bir videoyla size anlatalım.
Aynen. Atalım.
Bunu da nasıl eğlenceli hale getiririz dedik kendi C V'lerimizi inceleyerek. Öncelikle benim C V'mle başlıyoruz. Hem C V'yi göstereceğim hem de yapılması gereken ve yapılmaması gereken şeylerin üzerinden geçeceğiz.
Ben bir C V'ne bakayım senin bir önden. Ne güzel kızmış bu, kim bu ya?
Böyle Şimdi birinci C V'nizin sade, basit ve net olması gerekiyor.
Kesinlikle.
Göz yorucu olmamalı. Mümkünse tek bir sayfadan oluşmalı. Çünkü yapılan bir araştırmaya göre bir İ K'cı ortalama bir C V'ye otuz saniye bakıyormuş arkadaşlar C V elemesi süresinde.
Tam otuz saniye.
Net olmalı. Orada direkt eğitiminizi görebilmeli, staj tecrübelerinizi görmeli, daha üst bir düzeye başvuruyorsanız bundan önceki iki üç iş tecrübenizi görmeli. Biliyorsanız ekstrem birkaç dil onu bilmeli. Biliyorsanız ekstrem aldıysanız birkaç yurt dışı sertifikası, yurt dışı eğitimi vesaire onu bilmeli. Bunun dışında pek bir şey bilmemeli.
Ya en azından bir arkadaşınıza verin. otuz saniyede ne anlıyor? Hani neleri görebiliyor? Deneyimlerinizi sıralarken tersine kronolojik gidin. Son deneyiminiz en üstte olsun ki direkt onu görebilsin.
Aynen. Şimdi benim C V'me girip baktığımızda aslında benim C V'me ilk açıp bakan herkes aslında çok net ve temiz olduğunu söylüyor. Çok basic bir template'i var.
Evet.
İlk girişte tabii ki büyük harflerle bir isim görüyoruz. Altında ben bilgileri biraz sakladım. Adresimizi görüyoruz.
Hadi ya.
Adresimizin altında telefon numaramızı ve mail adresimizi görüyoruz. İletişim bilgileri bunlardan ibaret olması yeterli. Normalde Amerikan C V'lerinde, Amerikan sistemlerinde çok da fotoğraf kullanılmıyor. Hatta hiç kullanılmıyor ama Türkiye'de kullanılıyor. Kullanacaksanız da resmi bir fotoğraf olsun.
Ben de göreceğiz şimdi.
Öyle işte ne bileyim bir arkadaşınızla selfie, gözlük, şey güneş gözlüklü vesaire olmasın.
Selfie falan değil yani.
Şimdi özetle burada ne konuştuk? One pager olmalı, tek sayfa, net olmalı.
Basit olmalı.
Şimdi bu noktaya gelince template'leri nasıl bulacağız diye bir soru oluşabilir kafalarda.
Biz de bunun için size çok güzel bir video bulduk. Bu videoyu da aşağıya bırakıyoruz. Oradan direkt videoya girerek nasıl template'leri oluşturacağınızı görebilirsiniz.
Word'de böyle nasıl yapabileceğimizi bildiğiniz gösteriyor.
Çok rahat.
Şimdi ne dedik arkadaşlar? Net olmalı. Şimdi net olmalıysa biz buraya çok böyle kalabalık bilgi koyamayacağız.
Aynen. Kısa kısa, özet. Ne yaptım? Şurada. Ne yaptım? Bunu yaptım. Bu kadar abi.
Aynen öyle. O zaman ben düşündüm. Dedim ki ben şimdi okuyorum. Staj bulmak için bu zamana kadar başvuruyorum.
Hı hı.
Mezun olmak üzereyim. Bundan sonra iş başvurusu yapıyorum. Dedim ki benim tecrübe dediğimiz, yani iş tecrübesi olarak bakalım burada. Benim bu C V İngilizce experience demiş.
Burada iş tecrübesi olarak ben bunu ele aldım.
Hı hı.
Bir bunları sıralayayım. Bir de en önemli nedir? Ben neyi highlight edebilirim burada? Neyi ön plana çıkartabilirim? Boğaziçi Üniversitesi'nde. Ben bir yeni mezunum. Öncelikle okuluma bakılır. Okulu Boğaziçi Üniversitesi'nde politika okuduğumu yazdım. Hemen bir önceye döndüm. Lisemde de çok gurur duyuyorum. Kabataş Erkek Lisesi'nde aşağı yazdım. Burada önemli olan, dikkat etmeniz gereken bence iki husus var. Eğer ortalamanız yüksekse C V'nizde muhakkak bulunsun. Ben liseden mezun olurken yüz üzerinden doksan G P A yapmıştım. Yazdım. Şu anda da dört üzerinden üç on üç G P A'm var. üç üzeri G P A'leri bence muhakkak tutun. Hatta iki buçukları bence tutun.
Evet. <clears throat> Bence iki buçuk üstü çünkü bölümden bölüme zorluk da değişiyor vesaire. İdeal bence.
Ege tutmuyor mesela. Birazdan onunkine de bakacağız ama ben tutulması gerektiğini düşünüyorum. Henüz mezun olmadığım için bende senior yazıyor. Son sınıf demek oluyor bu. Bölümüm yazıyor, fakültem yazıyor, üniversitem yazıyor ve burada da aslında expected graduation yazıyor. iki bin yirmi birde mezun olmayı düşünüyorum. Umuyorum olacağım. Özetle bu. Şimdi ben education'a başladım. Hemen aşağı indim. Experience dediğim yerde iş tecrübelerim var. İş tecrübelerinde aslında şöyle bir mantıkla ilerlemelisiniz bence. Bu işi ilgilendiren stajları sıralayın. Yani bir sayfa hakkımız var. Gördüğünüz gibi C V'm bir sayfa, daha fazla bir şey zaten sığmıyor yani. Sonuna kadar kullanmışım bir sayfayı.
Evet.
Şimdi benim tecrübelerime gelip baktığımızda iki bin on sekiz yılında ilk stajımı yazdım. Devamında da yaptığım bütün stajları departmanları ile birlikte net belirttim. Şimdi burada gözünüze ilk ne çarpacak? Büyük ihtimal çok ciddi oranda bir dijital pazarlama. Dijital pazarlama görüyoruz. Yine marketing görüyoruz.
Bu kız dijitalciymiş diyecekler.
Yine dijital görüyoruz. Aynen öyle. Burada da bir Ogilvy görüyoruz. Aslında burada da bir ajans e, dokunuşu yapmışım yani. Hani orada da aslında yine, yine, yine orada da bir pazarlama.
O dijital.
Hani yine de bir pazarlama dünyasının içindeyim.
Evet.
Bu C V ne diye bağırıyor? Pazarlama. Yani bu kız dijital pazarlamada özellikle de.
Uygun. Fit ediyor.
Aynen. Yeni bir başvuru, yeni işe alım varsa, yeni mezun işe alımı varsa dijital pazarlama için, pazarlama için fit ediyor anlamına geliyor bu aslında biraz.
Evet.
Bir altına iniyorum, activities'ler. Burada da aslında aklınıza ne geliyorsa yazabilirsiniz. Buradan çok detaylı pay, pay, aa, konuşamadım. Burada çok detaylı konuşmayayım. Ege'nin de aktiviteleri çok geniş. Ege de onlardan biraz bahsetsin. Benim belki burada değinebileceğim şu olabilir. Lisede yapacağınız etkinlikleri de muhakkak yazın bence. Çünkü orada böyle sosyal sorumluluk e, projelerine katılabiliyorsunuz. Biraz daha vaktinizin olduğu ve yeni yeni böyle aslında böyle işlere atıldığınız zamanlar olduğu için bence bulunabilir.
Evet.
Eğer yeni işe giriyorsanız.
Bence sosyal sorumluluk projeleri özellikle önemli bu arada.
Aynen öyle. Mesela benim burada Comenius diye bir e, projem gözüküyor. T iki bin on dört yılında yapmıştım lisede. İşte Macaristan'a gitmiştik.
Ehe.
Çevre projesiydi ve global bir projeydi. E, o yüzden yazdım mesela. Bulunmasını kıymetli buluyorum. Onun dışında zaten ne görüyorsunuz işte? Festival komitesinde memberlık yaptım. Festivalleri düzenledim falan. Burada da aslında şunun mesajını veriyorsunuz. Hani aktifim, şöyle yaptım, böyle yaptım, bu kulüpte bulundum.
İnsanlarla iyi anlaşıyorum.
Aynen öyle. Yukarıda da aslında ağırlıklı olarak Boğaziçi Üniversitesi'ndeki İşletme ve Ekonomi Kulübü'ndeki tecrübelerimden e, bahsettim. Burada da yine gördüğünüz üzere marketing görüyorsunuz ve ne görüyorsunuz?
Her yerde marketing.
<laughs> İşte brand marker yapmışım, ondan sonra advertising görüyorsunuz.
Genel olarak hep pazarlama ve reklam ağırlıklı bir e, C V. Genelde de zaten bu departmanlara başvurduğum için e, fit ediyor, match ediyor diyebiliriz. Benim hobilerimi yazdığım bir alan yok. Çünkü benim çok ciddi yaptığım profesyonel bir spor yok.
Hmm.
E, işte ne bileyim buraya kitap okumak vesaire yazmayın arkadaşlar. Bu da bir uyarı olsun aslında.
Evet, yani böyle ekstrem veya gerçekten hobi olarak adlandırabileceğiniz bir şey yapmıyorsanız buna yer vermenize gerek yok.
Buyurun Ege Bey. Buyurun, buyurun, buyurun.
Hoş geldin. Sen de mi C V incelemek istiyorsun kardeşim?
Çok heyecanlıyım.
Evet, o zaman başlayalım. Gördüğünüz gibi benim burada güzel bir fotoğrafım var aslında. Şöyle çizelim. Mutlu da. Evet, ben fotoğrafımı koymadım. Ee, neden koymadım? Özel bir sebebi yok. Gerçekten hani elimde o anda yoktu ve onu oraya koyamadım yani teknik olarak. Bu yüzden böyle yollamaya başladım ve bundan sonra da böyle kaldı. Yani gerçekten ikimiz de olabildiğince basit, olabildiğince rahat okunan, yani şu sayfaya baktığınızda gerçekten şu üç bölümü görebiliyorsunuz. Yani burası nedir? İşte eğitim bölümü var bunun C V'sinde. Daha sonradan tecrübelerini yazdığı bir bölüm var. Okey. Sonra da sertifikalar ve ek eğitimlerin olduğu bir bölüm var. Şimdi İK'cı buraya baktığında neyi görecek? Boğaziçi Üniversitesi'ni direkt görebildi zaten. Kafadan çek. Sonra bakıyor.
Ege'de G P A göremiyorsun.
Benim bu arada experience'im ters kalmış. Normalde bunun tam tersi olması gerekiyor. Unilever'in en yukarıda, T B W A'nin de en aşağıda olması gerekiyor.
Hata bir mesela.
A-, aynen yani hata bir.
<laughs>
Ama ben böyle başvurmadım eminim. Herhalde bir karışıklık olmuş son dakika. Neyse, buraya net bir şekilde baktığınızda zaten en sağda şirket isimlerini görüyoruz. Buradan çok rahat biri hepsine bakabilir. Yine aynı şekilde. Ee, sol tarafta da dikkatimizi çeken yine marketing oldu benim tarafım için en azından. Senin için de, e, benzeri bir durum vardı. Yani benim C V'me bakan bir kişi burada gerçekten iyi şirketlerde çalıştığımı gördü.
Hı hı.
Hangi uzmanlık alanında çalıştığımı gördü. Ve hangi okuldan mezun olduğumu gördü. Ve bunları görmesi çok da uzun bir zamanla almayacaktır yani. Sizde almamıştır muhtemelen.
Direkt. Yani bende de öyle. Hani Pernod Ricard gördü, Q M B gördü, dijital pazarlama gördü, Unilever'i gördü.
Aynen.
Tamam.
Tamam.
Evet yani.
Sonrasında ben sertifikalarımı da eklemiştim buraya. E, sertifikalarınızı eklemenizi tavsiye ediyorum yani tekrar olacak ama yani çünkü orada sizin katıldığınız eğitimler, paneller hem konuya ne kadar hakim olduğunuzu gösteriyor hem gündeme ne kadar yakın olduğunuzu gösteriyor. Bu açıdan bunları ben faydalı buluyorum. Özellikle e, Google'ın veya e, Facebook'un eğitimlere katılırsanız buradan aldığınız sertifikaları da buraya koymanız çok faydalı olacaktır. Çünkü orada bir de e, değerlendirme de yapılıyor, bir derecelendirme de yapılıyor.
Hı hı.
Siz belli bir puan almadan zaten onu oraya koyamıyorsunuz. Bu yüzden bence e, faydalı olacaktır.
Doğru.
Ben en sona da bu arada gerçekten önemli olduğunu çok da düşünmediklerimi koydum. Yani sosyal aktiviteler bence en son bakılacak şeyler bu noktada.
Doğru.
Çünkü zaten genelde e, Şuna bakıyorlar. Hangi eğitimleri almış, nerelerde çalışmış, hangi okuldan mezun. Yani bunun sonrası zaten mülakata giriyor biraz daha seni tan- çok detaylı tanımak istediği zaman. Fakat ben buraya da yine de yazdım. Yazma sebebim de şuydu benim. Ee, aslında burada S A P, Nielsen gibi gerçekten pazarlamada kullanılan araçlar var. Ben özellikle bunları öne çıkarmak istedim ki eğer şirket bu araçları kullanıyorsa benim de kul-, e, kullanabildiğimi bilsin istedim.
Doğru.
Bu yüzden koydum. Sonrasında zaten İngilizce artık e, yani özellikle kurumsal şirketlerde bilinmesi gerekiyor. Şart yüzde yüz. E, bu arada çok küçük de bir anekdot ekleyeceğim buraya. iki, üç, dört, beş dil bilmektense çok iyi bir İngilizcenizin olması bu şirketler açısından daha faydalı oluyor. Son olarak sosyal aktiviteler noktasında ben yine burayı, evet benim de altmış beş K'da kalmış mesela. YouTube kanalım tabii ki ben de yazdım. Ee, işte çok kısa brief bir bilgilendirme yaptım. Bu kadar. Yani basit bir şekilde net bir şemada kim olduğumu, hangi işlerde çalıştığımı ve nelerle ilgilendiğimi anlatmaya çalıştım.
Özetlemek gerekirse burada en önemli şey sizi en çok öne atacak bilgileri net, temiz ve C V'nizin başında vermek. Dediğim gibi otuz saniye görecek ya İ K'cı. Yani ben bu C V'yi elime aldığımda education dedi. Boğaziçi Üniversitesi'ni gördüm, matematiği gördüm, ben analitik bir çocuk dedim. İndim, advertising gördüm, marketing, marketing, dijital marketing, McDonald's, Anadolu Efes, Unilever, wow dedim.
<laughs> Teşekkür ederim efendim.
Ondan sonra e, bayağı bir dedim hani yapmış, F M C G'de görmüş, bir de farklı farklı sektörler görmüş dedim. Pazarlama alanında okey dedim. İndim, additional education'lara baktım. Ha dedim e, kulüpte de aktifmiş falanmış filanmış derken okey, anladım, bitti yani.
C V bitti zaten.
O yüzden arkadaşlar tek sayfa bir C V'niz olsun, bilgiler net olsun, otuz saniyede paragraf okuyup okutamayacaksınız, cümle cümle verin. Basit bir template'iniz olsun, sade bir template'iniz olsun, süslü olmasın. Bir çizgi, bir kare, bir şey yeterli. Resim koyacaksanız resmi bir resminiz olsun. Diliniz İngilizce olmalı. Türkçe bir firmaya başvuruyorsanız Türkçe C V'nizi önceliklendirebilirsiniz. Ama bence hani
İkisini birlikte yollamak her zaman en garantisi.
evet, bence İngilizce C V'nizi önceliklendirebilirsiniz diye düşünüyorum genel olarak. Gereksiz hiçbir bilgi olmamalı. Kitap okuyorum, işte yürüyüş yapıyorum gibi profesyonel olmadığınız, zaten yani zaten herkesin yapabildiği veya zaten yaptığınız e, rutin olan şeyleri yazmayın. Gerek yok. Yazım hatası gibi şeylere aman dikkat edin.
Çok dikkat edin.
Özensizmiş gibi algılanmasın. Temiz bir C V'niz olsun. Hata kabul etmiyor böyle şeyler genelde. İlk izlenim çok önemli. otuz saniye diyoruz.
Sormak istediğiniz daha fazla soru da varsa C V'lerle ilgili biz kısa ve öz bir şekilde açıklamak istedik. Yorumlara bekliyoruz.
Hiç panik yapmayın. Tabii ki böyle şirketler böyle stajlar yazmıyor olabilir şu anda.
Olacak.
Mutsuz olmayın. Hevesli olun. Bu kanal da bu içerikleri bunun için üretiyoruz. Umarım beğenmişsinizdir bu videoyu.
Yanınızdayız.
Evet, o zaman e, bu videoyu beğenen çok iyi bir C V hazırlıyor. Beğenip yorum yapan
Yorum yapan İ K'cıyı da ikna ediyor.
İ K'cı
Beğenen, yorum yapan ve paylaşan, bir de ab- abone olan, bir de abone olan C V'yi vermeden işe giriyor.
işe giriyor. <laughs>
O kadar yani. Hadi görüşürüz.
Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın.